Merhaba dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün size kod şikesi paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu dikkatlice dinleyin. Bazı sayılar vereceğim size. Sayılara göre de hem skorlar hem üst şeklini anlatacağım arkadaşlar. Ona göre siz de değerlendirin, oynayın. İlk maçım Dego maçı arkadaşlar. Buradan örnek olarak göstereceğim. Skor kısmına geleceksiniz. Arkadaşlar skor kısmında 4 tane tek rakam, bir tane çift rakam olacak. Şimdi birincisi arkadaşlar çift rakam sadece 6 ve 8 olmak zorunda. Bakın yüksek skor istiyorsanız bu şekilde sadece 6 ve 8 olmak zorunda. Geri kalan 4 rakamı topladığınızda arkadaşlar 24 ve üzeri çıkması gerekir. Bakın geri kalan tek rakamları topladığınızda 24 ve üzeri çıkması gerekir. Bu şekilde bulduğunuzda arkadaşlar 6 gol direkt toplam 6 golden oynayabilirsiniz. 16.30 oranı varmış. Direkt 6 golden oynayabilirsiniz. 4.5 üst, 3.5 üst banko şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi başka örnek maçımda göstereyim size. Onun dışında lig hilesini göstereceğim arkadaşlar size. Eğer ki arkadaşlar şimdi anlatacağım. 3-4 maçım daha vardı. Maçları bulabilirsem. Ajax maçına da bakalım. 8 var arkadaşlar ama toplamı yüksek çıkmıyor. Yine 4-5 tane maç olması gerekiyordu. Bakın burada da var arkadaşlar 10, 19. Tek sayıların toplamı 26 arkadaşlar. Çift sayı olarak dedim 6 ve 8 olmak zorunda. 4 de olabilir arkadaşlar ama 4'e fazla gol girmeyin. Hani 6 gol gelme olasılığı 4'ün çift sayıda biraz daha düşük arkadaşlar. Siz 2.5 3.5 üstleri garanti bir şekilde alın. Eğer 6 ve 8 varsa arkadaşlar 3.5 4.5 ve 6 golü direkt alabilirsiniz. Ya da dediğim gibi arkadaşlar burada en önemli olan yer tek sayılarının toplamı 24 ve üzeri olması gerekiyor tek sayıları topladığınızda. Çift rakamda arkadaşlar 4, 6, 8 olsun. Bu şekilde rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Onun dışında arkadaşlar size şimdi lig hilesini göstereceğim. Liglerden ona bakacağız. Dünyada tek bende olan arkadaşlar, daha önceki gibi kod şikesi dünyada tek bende vardı. Ücretli bir şekilde aldı, herkese dağıttık. Geçelim arkadaşlar, lig hilesi nasıl bir şey gösterelim. Şimdi bu karşılıklı gol var lig hilesi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 500 TL'ye 20.000 para. Bu şekilde arkadaşlar. Birincisi WhatsApp gruplarımız var. Bölüm bölüm skor, lig grubu ve kasa grubu olarak vesaire gidiyor. Onun dışında arkadaşlar eğitim videosu alabilirsiniz. Eğitim videosu lig hilesi arkadaşlar. Mesela Avustralya Ligi. Avustralya Ligi'nde hangi maç üst bitecek veya hangi maç karşılıklı gol var bitecek veya hangi maç 6 gol bitecek ya da hangi maç vesaire vesaire bitecek arkadaşlar. Bunun bütün ligleri ayarlı arkadaşlar. Cumartesi, pazar, hafta içi, hafta sonu her günün ligleri ayarlı. Zaten ligler tek seferlik oluyor arkadaşlar. Yani her hafta, örnek vereyim. Bu hafta Türkiye Ligi'nde kaç maç var? 8 maç var. O 8 maç ayarlı zaten arkadaşlar. Hangisi alt bitecek, hangisi üst bitecek hepsi ayarlı. Mesela bu bugün karışık seçtiğimiz 45 oranlı bir kupon. Karşılıklı gol var arkadaşlar. 1.69, 1.53, 1.65, 1.97, 2 oran diye gidiyor arkadaşlar. Oran sınırı yok burada. Çünkü oranlarla veya kodlarla işiniz yok. Liglerle işiniz var burada. Liglere girip ayar sırasına göre bahisleri bulup oynuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada zaten burada hepsi şu an var. Kayıtlı şekilde bakın. Kayıtlı değil. Hepsi oynanmış arkadaşlar. Ben bu siteden oynamıyorum. Farklı bir siteden oynadım. Mesela İngiltere lig hilesi arkadaşlar. Bakın. İngiltere lig hilesi. Bu sadece şu an biten bugünün maçı. Bakın İngiltere'den şu an QPR, Norwich City ve Sunderland arkadaşlar. Üçü de İngiltere Ligi. Ben karşılıklı gol var bahsini aldım. Normalde üstleri de alabilirim. 3.5 üstü de alabilirim. 2.5 üstü de alırım. Toplam gol bahsini de alabilirsiniz. Yani o size bağlı. Bulmak istediğiniz bahse bağlı. Mesela 6 golü ararsınız. Bugün varsa İngiltere Ligi'nde İngiltere Ligi açmışsa 6 golü girip oynarsınız. Ben dedim karşılıklı gol var İngiltere Ligi'nde kaç tane var bugün? 3 tane var. 3 tane banko şekilde alıyoruz. Mesela burada var arkadaşlar. Hepsi yazılı. İngiltere Lig, Almanya, Bangladeş, Rusya, Belçika, Portekiz, Hollanda, Almanya 3. Lig.
Hepsi burada yazılı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şu şekilde yenileyelim. Lig hilesi toplam gol mesela arkadaşlar burada var. Burada lig maçı olmayan tek WhatsApp maçı varmış arkadaşlar. O da benim dikkatimden kaçmış. Bunun dışında hepsi günlük lig. WhatsApp maçı da final maçıymış. O yüzden burada 0-0 bitmiş. Onun dışında arkadaşlar lig. Bakın burada da yazıyor zaten. Lig hilesi gol toplamı. Olimpik şey liginde arkadaşlar. Polonya liginde Balaton zaten Galler Ligi. Manchester zaten belli. Ferrol'de arkadaşlar. İspanya Ligi. Vassam maçına da bakalım. O da lig maçı değilmiş arkadaşlar. Onu da size göstereyim, örnek vereyim. Lig hilesinde asla ve asla kesinlikle yatma olmaz. Bakın arkadaşlar Vassam maçı da final şeysiymiş. Onu gözden kaçırmışsınız arkadaşlar. Onun dışında hepsi lig. Her şey liglere göre ayarlanıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar bu işi kendiniz, yani bir bilgi kazandığınız zaman, onu öğrendiğiniz zaman girip sabit her gün kazanç oynayabilirsiniz. En iyi yöntem odur arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim size. Eğitim videosu da zaten indirimde, millet öğrensin diye indirimli şekilde veriyorum. Haberiniz olsun. Onun dışında yarına özel bir kuponum olacak arkadaşlar. Yarın güzel bir ücretli kupon vereceğim. Yaklaşık arkadaşlar 300 oran vereceğim. Yarınki, yani bugünkü arkadaşlar. Pazar gününkü ücretli kuponu 300 oran olacak arkadaşlar. Lig hilesiyle yapılmış banko kupon olacak. Hepsi liglerde ayarlı zaten. Haberiniz olsun. Yatma şeysi yok. Almak isteyen arkadaşlar WhatsApp iletişim hattım 0505 494 62 59'dur. Buradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında gruplara katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi arkadaşlar maçların hepsi ayarlı. Mesela bakın burada lig hilesi, gol toplamı vesaire veya burada İtalya Serie A, Türkiye Süper Lig hilesi, Türkiye 1. Lig hile, Hollanda, Portekiz, Belçika, Rusya, Almanya, Almanya 3. Lig, İngiltere Lig. Bunların hepsi ayarlı arkadaşlar. Şu an diğerlerini göstermiyorum çünkü diğerleri daha bitmedi. Bitmedi derken mesela aynı ligden bugün 2 maç var. Yarın 3 maç var. O yüzden daha 2 maç başladı bitti. Diğerleri başlamadığı için size göstermiyorum. Çünkü bugün mesela sadece İngiltere Ligi var. Yarın İngiltere Ligi'nden yok arkadaşlar. Ama Almanya 3 veya Almanya, Bangladeş, Rusya, 2 günlük, 3 günlük haftanın maçları arkadaşlar. O şekilde buluyorsunuz bunları. O yüzden o maçlar daha bitmedi. Bitsin. Onlar da size göstereceğim arkadaşlar hepsini. Mesela İtalya'da arkadaşlar hiç başlamadı. Bakın 9 saat 57 dakikası var. Bunlar da birer maç. Hepsi başladı, bitti. Diğer maçları bugün olduğu için onları sizinle şu an paylaşmıyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.